bırakma ellerimi bırakma yalnız beni son defa seyredeyim o yaşlı gözlerim son defa seyredeyim yaşlı gözleri Artık bülbül ötmüyor Gül dolu pencerede Yalnız hatıram kaldı Ah boş kalan çerçevede Artık bülbül Gül Gül dolu penceremde Yalnız hatıran kaldı Ah Boş kalan çerçevede Aşkların En güzelini Çılgınca sende bulmuştum Yalnız senin olmuştu. Son defa seyredeyim O yaşlı gözlerini Artık bugün ötmüyor Gül dolu pencerem Yalnız hatıran kaldı Ah boş kalan çerçevede Artık bülbül ötmüyor Gül dolu penceremde Yalnız hatıran kaldı Ah Come on, cheer, cheer.